Videolarına neden Türkçe başlık koydu? Şahsın sitesine girip sayfa kaynağını görüntüle diyelim. Ve karşımıza Illuminati'nin logosu çıktı. Peki bu ne anlama geliyor? Hepsi bu videoda. Bu şahsiyet YouTube'a gerilim dolu videolar atıyor. Ve baya da ilgi duyuyor. Peki neden 3 videosuna da Türkçe başlık attı? Hepiniz Illuminati'nin 3 köşesi olduğu için demişsinizdir ama değil. Cevabı şu: Poppy videolarının yorumlarında Türkçe yazılar olduğunu görmüştür ve bundan birkaç ay önce Poppy ile ilgili Türk bir YouTube'a bir video çekmiştir. Bu videoda baya izlenmiştir. Poppy de bunu görüp Türk izleyicilerinin fazla olduğunu düşünüp videolarına Türkçe başlık koymuştur.